Arkadaşlar, bugün PlayStation 2'mizi kuruyoruz. Hani memory kartı 8 MB, bir boka yaramıyor ama biz USB Gaming'den oynuyoruz. <clears throat> Evet, memory kartı oraya takıldı. Dur. Dur. Heh, şimdi oldu. Yani bizde ne deniliyor? CD diye bir şey yok. USB'de oynuyoruz. Evet, koyduk. Evet. Şimdi arkadan şeyleri takacağız. Alo, dur. Heh. Bu birinci kablosu. Şuraya girecek. Ah, soktum. İkinci kablosunu alalım. Durun, ben 5 dakika olup geliyorum. Evet, ikinci kablosunu da bulduk. Onu da şuraya. Şöyle. Ah, gir lan ha. İkinci kablosunu da taktık. Bunu böyle çekiyoruz. Sıra geldi. Şey yapmaya. Kolları takmaya. DualShock 2. Yani bu orijinal kol. Bu da yeni aldığımız kol. Ama dur, ben şu 5 dakika düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar, tekrar geldim. Bu yeni konsol. Bu da, pardon. Bu eski konsol, bu da yeni konsol. Şimdi şunu alıyoruz. Bu yeni konsolun. Yeni konsolun. Bununkini tamam. İkinciye takıyoruz. Gir. Sen o. Taktık. Bunda sonra ilk konsol, ilk bunda şuraya bire takıyoruz. Gir. Niye girmiyor? Dur. Şöyle şöyle. Şöyle taktık. Memory kartını da takalım. Memory de girdi. Şimdi arkadan takmamız gerekiyor. O yüzden şöyle geliyoruz. Bizimki hem bilgisayar hem de televizyon olduğu için PlayStation'daymış zaten. Şimdi bu ekranı açıyoruz. Şimdi açılır o. Şimdi PlayStation açıyoruz. Normal bu. Free MC bot.
Gelecek şimdi. Ne geldi lan? Şöyle çekeyim. Ah. Evet, USB Games yazıyor zaten. Ne oynamıyor? Bunu oynayacak galiba, aynen. <coughs> Mesela biz FIFA'ya girelim ama tek kişi oynayacağız tabii. O yüzden şunu çıkartalım, durun 5 dakika. Tamam, niye kapanmadı, dur. Arkadaşlar biz tek kişi oynayacağız. Şu. Abo. Heh, tamam. Heh, görünüyor değil mi ekran? Aynen görünüyor. Şimdi seyret. İzleyin ve beni yorumlayın. Aynen. Sports the game. Ama ben bunu daha yeni temizledim. Neyse. Evet, Messi'miz. Sen bir gerizekalı. Arkadaşlar bir abone olur musunuz ya? Yani o kadar şey gösteriyoruz. Şarkı çalıyorum. Arsenal. Ben hangisiyim? Ben şu an Arsenal'dayım. Değiş bakalım. Ne oldu lan? Değişik şunları. Değiş bunlar. Bunları değiş. Şey varsa adını unuttum. Arjantin varsa Arjantin'le bunu yarışacağım. Çünkü iki yıldız da aynı diye biliyorum. Ama hadi lan. Brazil. Birazdan çıkar. Heh, buldum bakın. Ready. Android. Alfa okey. Biz burada oynayacağız tabii ki de.
Aa, saçım acıyor. Şaka yap. Arkadaşlar deprem oluyor. Anam. Vah. Vah. Evet, bu bizim takım.
You're welcome as always. I'm Clive Tilsley. Andy Townsend is here with me.
Bu da karşı.
Looking forward to this one, Clive, today. A lot of good players on show.
Vah vah vah.
Don't be fooled by the term friendly match.
Bizim havalara bak.
These two teams are packed full of born competitors.
Bize Messi var. Onların orada
It's a game that will have plenty of spice and edge.
da Lennon var. <laughs> Başla hadi başla. Atlas koş. Hoba. Hoba. Vur.
So difficult to get the ball off him.
Ah be, ah be. Atacağım yere sıçayım be. Ah, neyse. Tamam tamam, iyi gidiyoruz. İyi. Oy, nasıl kaçırmışım. Üf, çok şey kaçırmışım ya. Neyse.
Played out wide by the keeper.
Oo. Koş anan avradını. Aa! Tak. Kayamadım. Tak. Wow. Wow.
This team defending is a zonal marking system. It's pretty
Au! Hapşu. <laughs> Hapşu. Hocam yok bir şey. Onlar çıktı, yok bir şey. Hay sıçayım, hava topu. Ya serbest vuruş. Annene. Ay! Oy son anda.
Now, what can Spurs make of this?
Aa, şey çekiyor, neydi?
They won a corner.
Forner diyorum ya, korner galiba. Hah, aynen korner çekiyor. Hoppa!
Scoring.
Ananı avradını!
Now the thought for his own safety there, the goalkeeper just went for the ball.
Ananı.
Downfield from the keeper.
Arteta. Ananı. Au! Mahallenin bebeleri nasıl koşturuyor? Amına.
Free kick given.
Ananı.
We've seen him score from this sort of distance before.
Ya gitti lan.
If he gets this right, this could well end up in the back of the net.
Yok be bokum. Şöyle yapalım. Ananı. Ananı avradını. Ha şöyle. Ya Ananı kim fol çekiyor.
Wide Wasn't a million miles away.
Aa! Oh kaçırdı.
I bet he's been putting them in all week on the training ground, but when it mattered, he couldn't find it.
Böyle kaçırdı onun. 90'a geliyormuş lan. Evet. Uzağa açacağım. Zart. Ya ağzına sıçtım götü. Sen niye beni zor duruma bırakıyorsun? Koş sana.
No side in football when he's taking players on and beating them.
Amına kodum. Evet, gol girmeyeceği kesin. Yani oradan oraya.
Really good interception there.
Ah. Oh kaydım. Oh shit.
Oh, he's caught him out.
Vurdum.
Blocked it.
Ay! Ya.
And the danger hasn't passed for Spurs. They need to see off this corner.
Vuramadım. Şöyle mi vursam, şöyle mi vursam? Aa, bizim cücü gelmiş. Yok, pas vermeyeceğim. Şu azıcık geçeyim. Hadi.
It was an awkward corner, really.
Vur. Anan. Dayı kendi kalesine ilerliyor sanki ama. Dayı nereye ilerliyor? Lan orası bizim kaleymiş amına.
Oh, that was just inches away.
Oo. Ana. Korktum korktum harbi korktum. Zort. Hapşu. Ah TV bu aslında var.
Right here this time.
Ah. Ah! Kaçırdım. Dur. Replay göster, tekrar göster. Ya göstermedi ya.
It's been an absorbing first half.
Kaç 42.
No goals, but no lack of suspense.
43. dakika. Aa!
Keeper's seen someone out wide.
Pipi. Pipi. Girmedi pipi.
Messi was going to score for a moment.
Ya.
You only have to look at the reaction on his face to see he knows that was a poor shot.
Aa, ilk yarı bitti.
They go back to the dressing rooms with the score at 0-0.
All right, I know there hasn't been a lot of goals, but there'll be no complaints from anyone in this stadium.
Üçüncü dakikada ben ah be nasıl vurmuşum.
Those players have made that a really entertaining game.
Galiba. Ah be. Burada çok şey. <laughs> 13. dakikada. Oy. <laughs> Bu da penaltı. Ya foul çekerken adam 90'a sokuyormuş resmen. Şuna bak. Jet boş yani. Yok, çatala geliyormuş. Of. Nasıl sokuyor gibi oluyor. Ben koşuyorum burada. Oy. Aa! Kamera oynuyor. <laughs> Bu. Tamam, geçecek. Aa, onlar başlıyor sıçtık.
Now, what we're going to see in this second half?
Ananı avradın.
More of the same or something completely different?
Pas verdi. Şak.
We shall see.
Messi koş. Ondan çıktı. R2. Hayır, kullanıyorum. Zart. Onu tekman onu.
Mascherano.
Hop. Hop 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 hop.
Stuck on the defender.
Gelsin next to botu var. Hop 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 hop.
Always pressure on the ball, whoever's got it.
Hop hop hop. Ya ben niye gerizekalı gibi pas vermedim? Ha. Sen bir gerizekalı.
No problem for the goalkeeper.
50, 56. Dakikadayız.
Cleared away then.
Hadi.
Mascherano.
Koş, koş, koş. Baba. Pas. Tamam. Adamım. Ya şimdi niye ben şut çekmedim? Niye ben? Sinirlenmek yok. Dur şöyle kendimi yerim. Tamamdır, yerimi aldım.
Going to be a change here. The first substitute they've introduced today.
Ah. 13 dakika geçti aradan. Siz belki 5 dakika diyeceksiniz ama ben sıkıldım yani.
Don't waste the ball, do they?
Hoppa.
We wanted that a bit more than the
Bas. Bas oğlum. Oğlum bas. Pas. Attım. Vurdum.
already seen these fullbacks get forward to a flank.
Hay seni atacağın yeri götten.
Guide that one, didn't keep his head over it.
Hay.
Man out wide was calling for it.
Hadi koş. Ateta. Ateta. Liga. Cugule.
Well, the defender needs some luck.
Ya senin atacağın. Hayır.
Got in the way.
Ya ebesinin.
Looking for the spectacular. He did well to reach from that far out, but he was never going to score.
Ha.
Ah, this fella's going to gobble them up from there. No chance of scoring.
Throw now.
Vur.
Next one fly.
Hay atacağın yeri sen. <coughs> Agüero.
Who's the keeper looking for out there?
Koş. Vur. Vur. Vursana şuna be adam.
Defenders have got to keep their discipline here. They're a bit bunched.
Yaşa şuna.
Couldn't have timed that better.
Ay uzaklaştırdım ay. Ay rahatladım rahatladım, götüm rahatladı.
Just cut the ball out there.
Ha!
And the supporters just waiting to see the amount of injury and stoppage time there's going to be.
Yanıyorum, içerisi çok sıcak. Ya. Oğlum bak seni yemiyorum ha. Hapşu.
Always intent on getting.
Hapşu. Aa, uzatmalara geçtik galiba.
He is an intelligent defender.
Yandım yandım.
Keeper's ball.
Ara pas olmadı.
Nice throw from the keeper.
Düzgün oynayın lan şu.
There's the whistle, and it's honours even in this game.
Aa, uzatmalar. Uf, işte kollarım ağrıdı.
Nothing to separate the two sides on the day.
Yoruldum yoruldum. Andriç. Seler.
It's all about nerve, all about stamina now. Extra time will find out which team has the most left to give.
Alt pası koş. Pas. Koş. Avşak koşsana.
Got away from the marker.
Vur.
It's a perfect strike.
Atacağın yere.
He's done the hard work, but he hasn't tested the goalie.
Ya. Aa!
One or two looking at the linesman, but he's kept it in.
Şak.
Right into a good position.
Haydi.
Now there's something on here. Keeper just sticking his out the club there.
Aa, tuttum.
He knew the danger.
Oh, vursana.
Keeper just sticking his foot through it.
Oh, içim yağları verdi. Şak.
That's an excellent interception.
Ulan düzgün vur lan.
We are nearly through the first period of extra time now. It's still anybody's game. Goodness knows what it's going to take to sort it out.
Götüm ağrıdı var ya.
Ball's gone out for a goal kick.
Oy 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 oy. Vay. Aha.
Half-time whistle in extra time.
Tamam geç hadi geç.
15 more minutes to settle this one.
Andriç.
This is where you sense this game will be won or lost.
Aha başlattı.
Time starting to run out.
Lan koş, nereye koşuyorsun?
15 more minutes.
Lego. Gerizekalı açan yeri kim?
Got some time here.
Tamam.
What kind of cross can he deliver?
Yapma! Yapamazsın!
Didn't take any chances, just got it away. Dawson. That will be a throw in.
Ondan çıktı. Ondan çıktı R2. Aa! Şak. Şak. Şak yaparım sana. Geç geç geç. Anam. Yok bir şey.
Oh, wild challenge.
What a time this would be to pop this in the net.
Garay. Ya hadi hava atma hadi hadi. Penaltı çekiyoruz. Ha.
He's having a go. It's 1-0.
Ya! Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü?
Oh, that's a great finish, Clive.
Hak bir golmüş ya.
You know, it's so pleasing when you get them ones right.
Replay'di. Dur. Seyretmiyor. Nasıl çekiyor? Ha kamera değişiyor. R. Zoomlatıyorum. Neyse. Ya hayır ya. Penaltı. Ah. 1-0 sapacak bir durum var.
Kicked off again. It's now 1-0. That's well done.
Ya dön şunu ağzına Sıçtım yavşa. Ya
The game, just that one goal, it finishes 1-0.
I think it's An understatement to say that this team can improve.
Çocuğu.
You know, they were really, really poor today. It's one of those you just got to forget about.
Boşuna hava atmam.
Move on.
Yavşa.
I'd like to take this opportunity on behalf of EA Sports to say well done and thanks for joining us. It's been a pleasure as always.
İstemiyorum ya.
Let's do it again soon.
Git. Ya, hadi siktir git ya. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağ solda çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Oldu mu lan? Gene oldu mu? Selamünaleyküm. Gene kapanmadı. Nasıl kapatacağım ben? Kapandı mı?